Günümüzde akıllı ev sistemleri daha çok yaygınlaştığından dolayı bugün merkezi süpürge sisteminin altyapısı ile ilgili bir videomuz var. Bunu sizlerle paylaşacağım. Şu anda e, video başladı. Evet, yani baktığımız zaman burada bir U P V C boru kullanıyoruz. Kelepçelerle tavana bunları sabitliyoruz. Bu gördüğümüz, şu anki ekrandaki gördüğümüz hattın içerisinden merkezi süpürge sistemi hortumu geçiyor. Bu hortumlar bildiğimiz evdeki elektrik süpürgelerin hortumlarına benzer fakat daha e, çekim gücü kuvvetli olan bir hortum türüdür. Burada boruların içerisinden hortum geçecek. E, ve bu gördüğümüz altyapı sistemin içerisinden de evdeki tozun, toprağın, pisliğin temizlenmesini sağlayacak e, çekim gücü iki bin dört yüz watt olan bir motor aracılığıyla e, bu motorun içerisinde bir hazne var. E, bu hazne aynı zamanda bütün pisliği evin tozu, toprağı olduğu vakit temizlendiği zaman vakum aracılığıyla kendine doğru çekiyor. Burada tabii önemli kurallar var. iki doksanlık P V C dirsek ile arasındaki mesafenin iki metre olması. Bazı yerlerde biz bir metre yaptık. bir metrenin altına düşmesini tavsiye etmiyoruz. Priz boyları bu prizlerin içerisinde, orayı tam çekmedim. Burada da göstereyim. Bu prizlerin içerisinde aynı zamanda vakum yaparak hortumlar geçiyor. Gördüğümüz gibi yani bu sistem gayet sağlıklı bir sistemdir. Ee, bu arada buradaki gelen hattımız, burada bizim ustamız devam ediyor bu arada. Hat buraya kadar uzanacak. Buradan sağdan devam edip izometrik bir şekilde geriye geldiğini farz edeceğiz. Burada çatalla toplanacak. Bu kısımda motorun yeridir.